Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videom WİFİ şifresi nasıl değiştirilir? Öncelikle tarayıcımıza giriyoruz. Hangi tarayıcı olduğu fark etmez. Buradan 192.168.1.1 yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Bu linki zaten şeyde veririm. Açıklamalar kısmında veririm. Burada kullanıcı adı da admin'dir. Şifre de admin'dir. Pardon, ben admin yazdım. Admin. Şifre de admin'dir. Fakat ben değiştiriyorum. Değiştirme nasıl derseniz, ilk girişinizse ttnet yazıyorsunuz. Ttnet yazıyorsunuz. Buradan şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Ben şimdi giriş yapıyorum. Evet, giriş yaptı gördüğünüz gibi. Buradan kuruluma basıyoruz. Kurulumdan WLAN'a basıyoruz. WLAN'dan güvenliğe basıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şifre buradadır. İstediğiniz takdirde buradaki şifreyi değiştirip buradan değişiklikleri uygulaya basabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı da unutmayın.